Ben Silivri Anadolu Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Fümerel İnce. Hastalarıma ve kadınlara kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Yeni çıkan ve son zamanlarda daha fazla uygulamaya başladığımız HPV testi. HPV testi, HPV virüsünün genotiplemesine bakarak kadının vücudunda servikal bölgede, yani vajen bölgesinde hangi türü olduğunu ve ona göre bizim nasıl hareket etmemiz gerektiğini, hangi önlemleri, hangi teşhis yöntemleri kullanıp hangi tedaviyi yapmamız konusunda bize önemli bilgi veriyor. HPV testi aynen smear tahlili gibi muayene sırasında alınan ve tamamen ağrısız bir yöntem. Bir hafta 10 gün içinde sonuç çıkıyor. Buna göre bir teşhis ve tedavi belirleniyor. Kimlere yapalım? Daha çok şüpheli ilişkisi olanlarda, smear tahlilinde yine şüpheli hücre çıktığı durumlarda özellikle bu tahlili yapmakta fayda var.